Hüseyin İnan, Sinan Cemil Alparslan Doğan beraber. İsa'nın ağına karşı diyeceklerim mevcut. İsa'nın ağına kelle istemek için hazırlanmıştır. Yapılan tahminler yanlıştır, hatalıdır, değerlendirmeler keza isabetlidir. Yalnız biz varlığımızı hiçbir karşılık beklemeden esasen Türk halkına armağan etmiş ve Türk halkı ve devletin bağımsızlığına armağan etmiş bulmak. Bu sebeple ölümden çekinmiyor. Biz Hiç, hiçbir zaman bütün çabamıza rağmen Türkiye'nin bağımsızlığını temin edemedik. Bugüne kadar da bu özlem içinde kaldık. i mm -hmm. שווייג, נישט שוויגן, Zamanın gündüze çaldığı bir şafak İlk baharı son bahara çevirdi 6 Mayıs Dünyanın dönüşüyle ölümü aktı zaman Güneş süsü verilmiş cellat ben beyaz karanlığı alıp götürdü canları Ve üç deniz, üç Yusuf, üç Hüseyin Üç yürek, üç can, üç sonsuz Yürüdüler dar korkusuz Adımları hapsedilse de yargısız. Asılır mı bu üç yürek? Asılır mı bu üç heval sorgusuz? Denizlerin, Yusufların, Hüseyinlerin türküsüdür bu. Dalgalar, meydanlar ve dağlar söyler bu türkü. Baldıranlar yüreğimizdeki ey yoldaş. Gölgesiz ve kefensiz gidenlerin türküsüdür bu. Ağıtsız, ağlamaksız, halaylı, Türkülü uğurlarız gidenlerimizi. Şimdi şimdi savurup bütün üzünleri köhne bir zamana meydan okumak zahir aynalara. İlkbaharda kanayan bir yaprak misali savrulmak özgürlüğe sen rüzgarla. Bir şarkı, bir şiir, bir ıslık ve bir rüzgar selamıyla gidenleri. Denizlerin, Yusufların, Hüseyinlerin türküsüdür bu. İddia geçen ve bana affedilen bir cümleyi kabul etmiyorum. Ben silahımı halka, orduya karşı kullanmadım. Ancak vatan hainlerine karşı kullanmak ortasıyla taşıdım. Ne halka ne orduya karşı kullandığım şeklinde beyanda bulunmadım. Öteden beri etmiş olduğum gibi bu ülkede a en fazla savunanlar bizleriz. A-yasa edenlerse edebilirse ortadadır anayasanın uygulanmasını isteyen gene bizleriz. Anayasayı uygulamayan yavuz kimselerse hala ortadadır. Yine o kişiler bizim kellemizi istemektedirler. İslam'a makamı bizim vermekte olduğumuz olan savaşına karşıdır. Türkiye Cumhuriyet Anayasası'na karşı ve onlara karşıdır. Onlar 36 milyonluk ülkenin bütün yükünü 20 gencin üzerine yıkmaya alışmışlardır bizi bağımsız ülkenin ülke olmaktan mahrum eden hepiniz dahil sizlersiniz. Ve sonunda İslam buraya getirdik. Türkiye'nin bağımsızlığından başka hiçbir şey istemediği ve hayatımızı bu yola koyduk. Varlığımızı Türkiye altına armağan ettik. Bunun hakkını iddia edenler vatan Stratejik olarak düşüncelerimizi hiçbir zaman saklamayız. Hangi şartlarda olursak olalım bunu açıkça söyleriz düşüncelerimizi ne kadar kadar götürürüz. Nasıl burada namluların ve dipçiklerin gölgesi altında konuşuyorsa, düşüncelerimizi her zaman açıkça ifade ederiz. Hani belki bunu yapanları nasıl temize çıkarmışsa sizi de temize çıkaracaktır. Buna da inanıyorum. Profesyonel devrimci bugünün Türkiye'sinde kendini hayatı boyunca Türkiye'nin bağımsızlığına tutamayan fikir özgürlüğünü ve anayasayı karavan yapanlar öncelere atasıkçı geçinirken onun fikir ve şahsiyetini de küçük görmeye başladılar. Sadece Mustafa Kemal tarafını beyan ediyorlardı şeklinde bir cümle meşhurdu. Bunu kesin olarak fiyat Asla kabul etmiyorum. Diğer yurtseverler de bunu kabul etmezler. Bu kasten tarif edilmek isteniyor. Gerçekler örtülmek isteniyor. Bu cümle ahliyetle bağlamadır. Bu memlekette Mustafa Kemal'e gerçekten sahip çıkanlar varsa onlar da bizleriz. metre kare vatan toprakları işgal altında iken bizim milli bütünü bozmakla suçlanmamız gülümüştür. Mustafa Kemal sağ olsaydı bugün çok şir. Hareketimiz tamamen anayatan bir hayır. Anayasal ruhunun başlangıç listesinde belirtilen ulusun zulme karşı direnme hakkını kullandık. Bu sebeple anayasal bir davranışta bulunduk. Yaptıklarımızın haklı olduğuna inanıyorum. Halen de bu inancı taşıyorum. Türkiye'nin bağımsızlığından başka bir şey istemedim ve bu sebeple Amerika'nın penceresine ve işbirliklerine karşı mücadele edeyim. Bundan dolayı ölümden korkmuyoruz. Onu ancak işbirlikçiler düşünsün ve ancak onlar kendi canının ulaşına düşsün. Ve ben 24 yaşındayken kendimi Türkiye'nin bağımsızlığına ahmar etmekten onur duyuyorum.